Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber boş bir şey çekiyoruz işte. Ee, bugün sizlerle beraber soru cevap çekiyoruz. Şimdi size bir duyuru yapacağım. Ee, ben ödevlerimden dolayı e, fazla video çekemiyorum. Ay, düğmem açıldı. Ee, ama bundan dolayı şey e, hatta abonelikten çıkanlarınız var. Çıkmayın. Arada bir çektiklerimi atacağım. Her cuma, cuma, cumartesi, pazar günleri atacağım. Bu üç gün boyunca cuma, cumartesi, pazar günleri size videolar gelecek. Diğer günlerde belki kısa kısa videolar gelebilir. Ama daha fazlasında videolar atamayabilirim. Çünkü arkadaşlar yoğunluk ödev. Ödevim çok yoğun ve bu eğer bu yıl takdirname alırsam, yani takdir alırsam babam dedi ki ne istersen alacağım Media Market'ten dedi veya başka bir şey istersen. Tabii ki de ben Media Market'e gideceğim. Ee, ya oyuncu bilgisayar istiyorum sizinle. Onunla alakalı bir tane kanalda açarım. Güzel güzel oyunlar oynarım. Ee, veya tablet istiyorum. Tabletten de oynayabilirim. Tabletim vardı ama kardeşim kırmıştı. Bir de ailecek biraz hastayız. Ailecek dediğim kardeşim, ben falan filan işte. Ee, arkadaşlar şöyle bir şey var bu arada. Bir dakika. Şarjım yedi de o yüzden bakıyorum. Işığı kapayın içinden şuradakini. Bir de sessiz olun, video çekiyorum. Arkadaşlar ee, merak edenleriniz vardır. Ee, eğer merak ettiğiniz sorular masal dur. Eğer merak ettiğiniz sorular varsa bana yazın. Yorumlarıma yazın. Veya Instagram'a e, Instagram'a da yaz, Instagram'ıma da yazabilirsiniz. Instagram e, kumsaldurmuş gene aynı. Yani benim genelde kumsal durmuş yapıyorum ben her şeyi.
Abone abone.
Çünkü adım yani.
Abone.
Bazı şeyleri Ecrin Durmuş diye yapıyorum. Bayağı kumsal Ecrin Durmuş falan. Ecrin kumsal, kumsal Ecrin falan yapıyorum.
Mama. Okay.
Mesela e, Wayplay diye bir uygulama var. O uygulamada adım Ecrin.
Abone olun.
Ecrin Durmuş oyunda adım. Herkes bana Ecrin Durmuş diyor. Kuzenlerimle falan oynadığımda kumsal falan diyorlar. Yani Ecrin Durmuş diyorlar. Onlar da çeviriyor. Ben de diyorum ki ikinci adım kumsal, e, ilk adım Ecrin. Ay ilk adım kumsal olduğu için ama ben burada Ecrin yaptım falan filan diye açıklıyorum. Neyse anlatacağım arkadaşlar. Yakında bir tane kumbara açtım videosu gelecek. Ama yakında dediğim bir bir ay falan sonra gelebilir belki. Belki de yakın bir tarihte olabilir. Size gelecek e, YouTube videoları, listeleri ayarlayacağım. Kuzenlerimle beraber masal kuzenlerimle birleşti kuzenlerimle birleştiğim zaman e, şey daireden son çıkan oynarız. Veya ka- e, kardeşlerim, kuzenlerim falan birleşiriz oynarız.
Belki bir gezi vlog olabilir. Ee, veya şey, adını unuttum. Kardeşlerime bir gün annelik yaptım gibi bir şeyler falan olabilir. Bir gün boyunca iki çocuk baktım. Üç çocuk, dört çocuk diye gidebilir bunlar. Yani ilk başta bir çocuk, iki çocuk, üç çocuk, dört çocuk. Belki mega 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 olup beş çocuk bile olabilir. Tabii beş çocuk biraz daha büyüyünce, dört çocuk ta on üç yaşına falan gelince yaparım. Ama bir, iki, üç çocuk. O bir, iki ve üç çocuğu yani bakmayı e, bu yıl yaparım. Tabii geleceği şekilde. Bir taraftan var. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi, hepinizi seviyorum.
Unutmayın.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben de hastayım.
Kumsaldurmuş kalın. Bay bay.
Bir de bana.